Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu yumuşacık ekmekten çıtır çıtır tostlar yapabilirsiniz. Önce ekşi mayamı 2 yemek kaşığı un ve yarım çay bardağı ılık su ile besliyorum. 2 kilogram unun ortasını açıyorum. Yaklaşık 1 su bardağı yoğurt ekliyorum. Unun kenarlarına 2 yemek kaşığı tuz ekliyorum. Ortasına beslemiş olduğum ekşi mayamı ekliyorum. Ekşi mayamdan bir miktar ayırıp tekrar besleyip buzdolabına kaldırıyorum. Ekşi mayanın daha çabuk aktifleşmesi için 1 tatlı kaşığı şeker ekliyorum. Yaklaşık yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Ilık su ekleyip hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Unu kenarlardan yavaş yavaş alarak hamurumu yoğuruyorum. Suyu kontrollü olarak ekliyorum. Videomu izlerken kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim. Tüm yorumlarınızı bekliyorum. Hamurun kıvamını kontrol ederek azar azar su ekliyorum. Una göre değişiklik göstereceği için su miktarını vermiyorum. Hamurun kıvamı poğaça hamurundan daha yumuşak olacak. Yoğurduğum hamurun üzerine kapatarak mayalanmaya bırakıyorum.
Hamurum mayalandı. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Mayalanmış olan hamurumu bolca unladığım tezgah üzerine alıyorum. İlk kabarıklığının gitmesi için biraz yoğuruyorum. Hamurumu 4 eşit parçaya bölüyorum. Her bir parçaya şekil veriyorum. Şekillendirdiğim hamuru dikdörtgen bir borcam ya da baton kek kalıbının içine yağlı kağıt kaplayıp biraz un serperek alıyorum. Kalıplara aldığım hamuru elimi ıslatarak kalıba göre şekillendiriyorum. Videomu izlerken kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim. Siz değerli takipçilerimin yorumlarını bekliyorum. Ekmeklerin üzerine un ve su karışımı sürüyorum. Böyle daha güzel kızarıyor. Ben üzerine biraz da çörek otu serpiyorum. İsterseniz çörek otu serpmeyebilirsiniz de. Çörek otu serptikten sonra dökülmemesi için un ve su karışımından tekrar sürüyorum.
Hazırlamış olduğum ekmekleri 200 derecede ısıttığım fırına bir kapla su koyuyorum. Ekmeklerimi fırına sürüyorum. Üzerini pişirme kağıdı ile kapatıyorum. Ekmeklerimi pişmeye bırakıyorum. 20 dakika sonra üzerindeki pişirme kağıdını ve suyu alıyorum fırından. 15-20 dakika kadar daha tekrar pişmeye bırakıyorum. Pişmiş olan ekmeklerimi yaklaşık 1 santim kalınlığında dilimliyorum. Hazırlamış olduğumuz ekmeklerden çıtır çıtır tostlar yapabilirsiniz ya da ekmek makinesinde kızartıp kahvaltılarda tüketebilirsiniz. Tüm yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Teşekkür ediyorum.